Lunar Prensesi ve Karayan ailesinin üyesi, Radagon ve Lunar Kraliçesi Rennala'nın kızı Ranni bir zamanlar Empyrean'dı. Evrenin tanrısı The Greater Will'ın elçileri olan Two Fingers aracılığı ile seçtiği üç kişiden biri. Miquella ve Malenia ile birlikte. Şu anki çağın kraliçesi olan Marika'nın varisleri. The Greater Will, Büyük Tanrı, Ranni'yi bundan sonra gelecek olan çağlar için hazırlıyordu. Ranni'ye çizilmiş olan yoldan sapmaması için ona bir koruyucu bahşetti. Bu koruyucunun adı Blaidd the Half-Wolf'tu. Blaidd, Ranni'nin sadık koruyucusu olacaktı. Onu gözetleyecek, ona yol gösterecekti. Ancak Ranni'nin planları farklıydı. Kendisi için çizilen kaderi uysalca kabullenmek yerine kendi kaderini çizmek istiyordu. Bir tanrı tarafından kontrol edilmek istemiyordu. Bu yüzden Ranni karanlık yolu tercih edecekti. Ölüm ruhunu çaldı. Empyrean bedenini öldürerek ruhunu fiziksel bedeninden ayırdı. Bir zamanlar öğretmeni olan Rena'nın bedenine benzeyen oyuncak bir bebek yaptı ve ruhunu bu bebeğe bağladı. Bu şekilde karanlık yola saptığı için Tanrı tarafından gönderilen suikastçılardan kaçmayı planlıyordu. Kendisini yeni tanıştığı insanlara Renna olarak tanıtıyordu. Böylece bir zamanlar onun bir Empyrean, varis olduğunu bilemeyeceklerdi. Seçtiği yolda onu takip edenlere güvenmekten başka şansı yoktu. Ranni'ye kaderini eline alabilmesi için yardım edebilecek sadece onlar vardı. Blaidd onun sadık bir gölgesiydi. Iji onu çocukluğundan beri tanıyan ve koruyan danışmanıydı. Ve onu takip edeceğini söyleyen bir Tarnished. Onun şampiyonu olacaktı. Ranni kaderini kendi eline almak istiyordu. Onu bağlayan, onu öldürtmeye çalışan, ona takip etmek istemediği bir yol dayatan Tanrı'nın elçisi Two Fingers'ı öldürmeliydi. Bunun için Finger Slayer bıçağına ihtiyacı vardı. Bu bıçak Nokron adında uzun yıllardır saklı olan bir şehrin derinliklerinde yatıyordu. Nokron'un kapıları yıldızlar durduğunda mühürlenmişti. Yıldızların hareketi bir savaşçı onlara meydan okuyup galip geldiğinde durmuştu. Bu savaşçı Ranni'nin kardeşi olan Radahn'dan başkası değildi. Radahn yaşadığı sürece yıldızlar hareket etmeyecekti. Yıldızlar hareket etmediği sürece Nokron'un kapıları açılmayacaktı. Ranni'nin kaderi kardeşinin ölümüne bağlıydı. Ranni'nin sadık takipçileri Blaidd ve Tarnished, Ranni'nin kaderini belirleyecek olan hamleyi yapacaktı. Diyarın çeşitli yerlerinden gelen savaşçılarla birlikte Radahn'ı onun yıldızlarla savaştığı arenada öldürecekti. Radahn'ın ölümüyle birlikte yıldızlar serbest kaldı.
Böylece Nokron'un kapıları açıldı. Fakat Nokron'un kapılarının açılması ile birlikte Ranni için Finger Slayer'ı alacağını söyleyen, ona kılıcını adayan gölgesi Blaidd gözden kayboldu. Bu yüzden Iji, Tarnished'ı bıçağı onun alması için yönlendirdi. Tarnished'ın bu görevi tek başına üstlenmesi gerekiyordu. Görev ne kadar zor olursa olsun Tarnished bu bıçağı almayı başaracaktı ve onu Ranni'ye verecekti. Böylece Ranni kendi kaderinin sonunda çizebileceği yolculuğa çıkacaktı. Bu sırada Tarnished, Blaidd'ın Evergaol'a hapsolduğunu öğrenecekti. Blaidd'ı oraya hapseden ise Iji'den başkası değildi. Iji, Blaidd'ın Two Fingers tarafından Ranni'yi gözetlemesi için görevlendirildiğini biliyordu. Blaidd'ın zamanla Two Fingers tarafından manipüle edilerek Ranni'ye acı çektireceğini düşünüyordu. Two Fingers tarafından Ranni'yi doğru yolda tutması için gönderilmiş olan koruyucu, Ranni yoldan çıktığında delirecekti. Ona bahşedilen görev ile sadık olduğu Empyrean arasında bir seçim yapmak zorunda kalacaktı. Bu yüzden Ranni'yi çocukluğundan beri gözeten Iji, Blaidd'ı hapsetmişti. Böylece Ranni'nin Two Fingers'ı öldürmesinin önüne geçemeyecekti. Ranni'ye zarar veremeyecekti. Fakat kendisini Ranni'nin hayatına adamış olan Blaidd, Iji'nin bu ihanetini asla anlamlandıramadı. Blaidd, Two Fingers'ın onu görevlendirmesine rağmen Ranni'ye hayatını adamıştı. O, Ranni'nin bir parçasıydı. Ranni için ölümü göze alırdı. Ancak Iji, Two Fingers'tan, The Greater Will'dan korkuyordu. Tanrı'nın canlıları manipüle etme gücünün farkındaydı. Hatta bu durumdan kendisini korumak için Two Fingers'ın onu da manipüle etme, Ranni'ye ihanet edebilme ihtimaline karşın aynalardan oluşan bir başlık takıyordu. Bu başlık sayesinde zihni karışmamış olan Iji, Blaidd'ın arkadaşının uzun süredir kendi içerisinde bir savaşta olduğunu biliyordu. Blaidd her ne kadar kendisini Ranni'ye adamış olsa da kendi içerisinde verdiği savaş onu deliliğe sürüklüyordu. Belki kılıçla değil ama zihniyle yeniliyordu. Ranni için hayatını feda edebilecek olan Blaidd belki de Ranni'nin hayatını alacaktı. Fakat Blaidd'ın Ranni'ye karşı duyduğu sevgi ve özveri o kadar kuvvetliydi ki Tanrı bile onu Ranni'ye sırt çevirmeye karşı zorlayamıyordu. Bu yüzden Ranni'yi cezalandırmak için son bir hamle yaptı. Kendisini Blaidd olarak gösteren bir suikastçı Ranni'yi öldürmeye çalışıyordu. Fakat Tarnished bu suikastçının üstesinden gelmeyi başarmıştı. Suikastçının ölümü ve Tarnished'in yardımı ile birlikte Ranni en sonunda Two Fingers ile karşılaşabilecekti. Onu öldürebilecekti. Onun için çizilen kaderden serbest kalabilecekti.
Two Fingers'ın Ranni için gönderdiği tek suikastçı Blaidd'in kılığına girmiş olan değildi. Black Knife suikastçileri de tıpkı Ranni'yi öldürmesi için gönderilen suikastçı gibi Ranni'nin sadık dostlarını öldürmek için gönderilmişti. Blaidd hapsolduğu Evergaol'dan kaçmayı başarmıştı. Ranni'nin güvende olması umuduyla Ranni'nin kulesine gitti. Fakat Ranni'yi orada bulamayınca, onu öldürmesi için gönderilmiş suikastçılar ile karşılaşınca Ranni'nin sonsuza dek gitmiş olabileceğini düşündü. Şimdiye kadar savaştığı deliliğe sonunda teslim olmuştu. Bedeni ölmemişti ancak zihni artık ona ait değildi. Fakat hayatının son anına kadar Ranni için savaşmış, ona hiçbir zaman zarar vermemişti. Ranni'ye karşı olan yeminini yerine getirmişti. Iji, arkadaşının son anına kadar Ranni'ye zarar vermediğini bildiği için onu hapsederek bir hata yaptığını anladı. Arkadaşına güvenmemenin vicdan azabı onu yiyip bitiriyordu. Yakında saldırılma sırasının ona geleceğini biliyordu. Bu savaştan sağ çıkmak istemiyordu. Belki de çıkamayacağını biliyordu. Ama ölümden sonra arkadaşıyla buluşup ondan özür dilemek istediği için ölümü memnuniyetle kabullendi. Blaidd'in yanına gitmeyi kendi istedi. Affedilmeyi umarak.
This is farewell, my dear. Tell Blaidd and Iji I love them.
Iji ve Blaidd'in fedakarlıkları sayesinde, yanında bulunan Tarnished sayesinde Ranni sonunda kendi kaderini eline alabilmişti. Şu anda bulundukları çağ gibi bir çağ getirmeyecekti bu dünyaya. Ay ve yıldızların ışığıyla aydınlanan bir çağ başlatacaktı. Korku, şüphe ve yalnızlığın olduğu. Ancak canlıların kaderine kendileri dışında birinin karar vermediği, dogmatiklikten ayrılmış, kaderin onun sahiplerinden başkasına ait olmadığı bir çağ. Karanlık ama özgür. Şüphe dolu çünkü kontrol edilmeyen. Yalnız çünkü bir tanrıya bağlı olmadan yaşanan bir çağ. İşte Ranni böyle bir çağ getirecekti. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu bitirmeden önce Ranni'nin doğumu ile ilgili bir kısmı açmak istiyorum. Elden Ring'in hikayesiyle ilgili ilk videomda Ranni'nin Radagon'un Rennella'ya verdiği yumurtadan doğduğunu söylemiştim. Ranni'nin bu yumurtadan doğabilme ihtimali onun Two Fingers tarafından neden Empyrean olarak seçildiği sorusuna bir yanıt olması için oluşturulmuş bir teori aslında. Ranni, yumurtadan doğmamış olup direkt Radagon ve Rennella'nın çocuğu olarak da sayılabilir. Ancak bu kısım benim kafamda onun neden diğer demigodların arasında Empyrean olarak seçildiği boşluğunu doldurmuyor. Bunun yerine Radagon'un Erdtree'nin özünden aldığı bir yumurta aracılığıyla dünyaya gelmiş ve Rennella tarafından büyütülmüş olma ihtimali benim için daha mantıklı bir teori. Ancak siz hangisini mantıklı buluyorsanız onun doğru olduğunu kabul edebilirsiniz elbette.
Ayrıca Ranni ile ilgili küçük bir bilgi daha vermek istiyorum. Oyunda tüm demigodların Great Rune'ları olduğunu biliyoruz. Ancak hiçbir yerde Ranni'nin Great Rune'una dair bir bilgi edinemiyoruz. VaatiVidya'nın ortaya attığı bir teoriye göre ise Ay Prensesi Ranni'nin Great Rune'u aslında oyunda gördüğümüz ayın kendisi. Oyunda yer alan aya yakından bakarsanız da onun bir Great Rune gibi üzerinde çizgiler ve şekiller barındırdığını görebilirsiniz. Son olaraksa bu videodan sonra Elden Ring hikaye serisine ara vereceğimi söylemek istiyorum. Bu hikaye serisini bitireceğim. Çünkü bu oyun içerisinde henüz anlatılmamış çok hikaye var. Ancak bu videoları üst üste atmak yerine araya biraz zaman koymanın daha iyi olacağını düşündüm. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.